Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Tegabun. Bu bir sure-i şerifin ismi. Asıl aldananın ve kazananın belli olması mealine gelir. Tegabun suresinde Mevla Teala Hazretleri buyurdu. Mealen o halde gücünüz yettiğince Allahu Teala Hazretlerine isyandan kaçının, dinleyin, itaat edin, kendi iyiliğinizi olarak harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Allahu Teala Hazretleri doğru söyledi. Azimdir Celle Celaluhu. Koca Yunus Emre Hazretleri de şöyle buyurur. Burada korkmaz isen Yunus, orada korkuturlar seni. Eğer dirliğin hak ise, sıratı geçesin kolay. Rahimahullah. Bu zatların Koca Yunus Emre Hazretleri Rahimahullah, Pirimiz Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri vesaire büyüklerin, Fenai Ali Efendi gibi büyüklerin Rahimahullah, bu zat-ı kiramların korktuğu gibi, büyüklerin Veysel Karani Hazretleri'nin korktuğu gibi Allah-u Teala Hazretlerinden korkmak başımıza. Amin inşallah. Fatiha.